Arkadaşlar bakın ben yani kendimi övmeyi de sevmem ama çok farklı zamanlardı. Bak ben ya ben size şöyle anlatayım.
Bilmem hangi rüzgar esti, nereden esti, hangi dalga sarstı kıyıma kadar vurdu.
Bunu isterseniz Gazi'ye de sorun. Gazi de kendi ağzıyla anlatsın.
Nereden geldiyse ne
İkinci sezon B Ş N, yani B Ş N geldikten sonra Türklerin tek oynadığı harita Miramar'dı.
söyleyeceklerim hiçbir yaramaz.
Herkes Türksen, iyi bir oyuncuysan, sıralamadaysan kesinlikle B Ş N oynardın.
Okunabilir ama bu çok zor bir ihtimal. Kağıt denizi gözleri ıslatır.
Bak kesinlikle B Ş N oynardın ve Miramar oynardın.
Yenilebilir ama dibinde yüzenin karşısında.
Ve sıralamadaki bütün adamlar birbirini tanırdı.
Burası bir sır. Sahte parantezler açma sakın.
Bak ben benim yaşadığım bir anı anlatıyorum.
Nokta kadar dürüst olamadım. Ey anam ey yine beni kan.
Tamam mı? Bunu da nasıl anlatıyorum size anlatayım.
Nefesini tut.
Biz de eskiden bayan üyelerimizden sonra ayrıldı takımdan e, Kaos Bayby Begüm diye bir arkadaş vardı.
Son sözlerini de yut. Yut lan yut. Ölümün önüne yürek koyamadan nereden seni kandırdım.
Bu sonra karşı bizim kavgalı olduğumuz klandan bir çocukla e,
Buradaysan hep kal benim.